Selamünaleyküm. Bugün dini nikahın nasıl kıyıldığını ve nikah duasının nasıl olması gerektiğini öğreneceğiz. Değerli dostlar, öncelikle şunu iyi bilmemiz gerekiyor. Resmi nikah olmadan asla ve kat'a dini nikah kıyılmaması gerekir. Bununla beraber dini nikahta gelin ve damat ve iki şahit e, hazır bulunması gerekir. Bu şahitler bir erkek iki kadından veyahut da iki erkekten oluşabilir. E, verilecek mehri bizler tayin ediyoruz. Mehirler kendi arasından ikiye ayrılıyor. Mehri muaccel ve mehri müeccel olarak. Eğer bizler nikahtan önce belirlediğimiz mehri eğer vereceksek, nikah kıyılmadan önce biz buna mehri muaccel, yani acele verilen mehir. Eğer dini nikahtan sonra evlilik zamanında verilecek mehri ise mehri müeccel, yani ertelenen mehir diyoruz. Öncelikle duadan önce bu mehrin belirlenmesi gerekir. Daha sonra e, şahitlerin isimleri bir kenara bir tarafa yazıldıktan sonra duaya başlanır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî zevvecel ervâhe bi eşbâh ve ahallen nikâha ve harrames sifâh. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin illezî beyyenel harâme vel mübâh ve ala âlihi ve ashabihillezîne hum ehlus salâhi vel felâh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enkihul eyâme minkum ve's-sâlihîne min ibâdikum ve imâikum. İn yekûnû fukarâe yughnihimullahu min fadlih vallahu vâsi'un alîm. Kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem en-nikâhu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Sadaka Resulullah. Bizler bu ayet, bu dua ve bu hadis-i şerifi okunduktan sonra şöyle hitap etmemiz gerekir. İşte evvela hanıma soracağız. Filanca hanım, Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin sünneti ve İmam-ı Azam'ın içtihadına göre anlaştığınız mehri muaccel veyahut da mehri müeccel bir miktar belirliyoruz. İşte yüz gram olur, iki yüz gram olur. iki yüz gram mehri muaccel veyahut da iki yüz gram mehri müeccel ile filancanın oğlunu kendinize eş olarak kabul ettiniz mi diye sorulur. Tabi burada hanım, yani bayan, evet kabul ettim sigasını kullanması gerekir. Evet kabul ettim. Ondan sonra olumlu cevaptan sonra damada hitaben şöyle denir. Filanca bey, siz Allah'ın emri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti ve İmam-ı Azam'ın içtihadına göre anlaştığınız filanca miktar mehri muaccel veya filanca miktar mehri muaccel ile filancanın kızını kendinize eş olarak kabul ettiniz mi diye sorulur. O da evet kabul ettim, evet kabul ettim sigasını kullanmak kaydıyla bunu olumlu bir şekilde cevap alındıktan sonra oradaki şahitlere dönülür ve şahitlere şöyle bir soru sorulur. Siz de bu icap ve kabule şahit misiniz diye sorulur. Onların da şahitliği tespit edildikten sonra, yani onlar evet bizler şahidiz diye e, onlar da bunu bu şekilde beyan ettikten sonra duaya geçilir. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ec'al hâzel akde meymunen mübareka vec'al beynehuma ulfeten ve mahabbeten ve karara ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Adem ve Havva ve kema ellefte beyne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve Hadicetel Kübra radıyallahu anha ve kema ellefte beyne Ali'in radıyallahu anhu ve Fatimetu Zehra radıyallahu anha. Allahümme a'ti lehuma evladen salihan ve rizkan vasi'an ve umran tavila. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttaqine imama. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin denildikten sonra orada erkek ve kadına dua edilir. Ee, yeni çifte hayırlı evlatlar, hayırlı rızıklar, hayırlı ömürler şeklinde Türkçe dua yapıldıktan sonra e, bu genç kardeşlerimizin sağlığı, sıhhati e, ve esenliği için e, ve Allah rızası için Fatiha denilip nikah merasimi ve nikah duası bu şekilde bitirilir.